Evet arkadaşlar, şimdi Karaköy poğaçasını yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce 7 gram instant maya. İsteyen yaş maya bir paket kullanabilir. Üzerine böyle ılık su döküyorum, bir çay bardağı. Çay bardağı ölçüm 125 milimdir. Şöyle döktük. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker. Bunları böyle güzel bir karıştırıyorum. Şimdi üzerine böyle temiz bir bezle kapatıyorum. Şöyle 5-10 dakika mayamızın aktifleşmesi için bekletmeye bırakıyorum. Evet. Görüyorsunuz mayam çok güzel aktifleşti. Üzeri böyle köpük gibi oldu. Şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Üzerine 250 gram eritilmiş margarin veya tereyağı. Bismillah. Şöyle. Bir yumurta ve bir yumurtanın akı, diğer sarısı üzerine ayrıldı. Sonra yine bunu böyle bir karıştıralım. Burada 4,5 su bardağı unum var. Bardak ölçüm 200 milimdir. Ama unumun hepsini bir anda dökmeyeceğim. Şöyle biraz ayırıyorum. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişiyor. Üzerine bir tatlı kaşığı mahlebimi döküyorum. Ve yine üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu döküyorum. Şöyle şunları bir karıştıralım burada. Sonra Bismillah diyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Evet, bayağı bir cıvık oldu. Şimdi yavaş yavaş diğer unu da ben döktüm. Şöyle kenarlardan içe doğru güzel yoğuralım. Döndüre döndüre kabımızı. Normal poğaça hamuru gibi olmaz bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani böyle çok kabarmaz. Öyle bir beklentiniz olmasın. Bayağı yağlı bir hamur. Böyle yumuşak, güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Çok fazla uzun da bu hamuru yoğurmaya gerek yok. Böyle toparlanana kadar elimizin altında yoğuracağız. Mümkünse şu tabaktaki kenarları da böyle içine alın. Temiz olsun.
Hemen toparlandı, görüyorsun. Yumuşacık bir hamur. Böyle kıyır kıyır oluyor. Çok güzel yoğurmak bunu keyifli sardı. Hamurumu yoğurdum. Şöyle çok güzel yumuşacık bir hamur. Çok fazla uzun yoğurmaya gerek yok. Normal poğaça hamuru gibi değildir. Ele hiç yapışmıyor. Şimdi hamurumu böyle örtüyorum. Yarım saat 45 dakika mayalanması için bekletiyorum. Burada da bir yumurta sarısı ve bir çay kaşığı şeker var. Böyle şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Zaten şekeri önceden koyduğum için yani yumurtayı hemen ayırdığımda şeker kendini bıraktı. Hemen eridi içinde. Böyle karıştırıyorum. Yumurtanızın da üzerine kapatın, kabuklanmasın. 35 dakika benim hamurum mayalandı. Dediğim gibi çok fazla kabaran bir hamur değil. Şimdi hamurumu şöyle, ama güzel mayalandı. Bakın, alıyorum tezgahıma. Hamurumun havasını da alıyorum. Şöyle güzel. Şöyle bakın. Çok güzel. Yumuşacık bir hamur. Şöyle bir rulo yapalım önce. Şöyle bir spatula ile önce ortadan keselim. Yine ortadan. Hep ortadan böyle alalım. Ve bezelerimizi yapalım. Mandalina gibi böyle bezeler yapıyoruz. Çok güzel kokusu var, mahlep kokusu. Mutlaka mahlep kullanın. Hamur hemen kendini böyle bırakıyor. Çok güzel, yumuşacık. O kadar yumuşak ki yapması çok zevkli yani. Çok güzel bir hamur. Böyle slime gibi. Toplamda 11 tane poğaçam oldu. Bunları hazırladım. Şimdi üzerlerine böyle elimle bastırıyorum. Düzleştirmek için. Bunun özelliği de o. Bir başka özelliği şöyle. Çok güzel, yumuşacık bir hamur. Elinizin tam böyle ortasıyla bastırın. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine şekerli yumurta süreceğim. Şöyle. Yumurtayı güzel bol bol sürün. Şekli güzel çıksın.
Ben fırınımı 40 derecede ısıtıyorum. Hamurlarımı öyle mayalandırıyorum. Tepside de öyle mayalandırıyorum. Daha sonra zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. Çok güzel. Gerçekten mahlep kokuyor. Yani çok lezzetli poğaça oluyor bunlar. Mahlepli poğaçayı çok seviyorum. Böyle açmalara da mahlep çok güzel yakışıyor. Her tarafını güzel yumurtaladık. Şimdi püf noktaya geldik. Şuradan güzel bir çatal alıyoruz. Bismillah diyoruz. Şöyle önce bir yukarıdan aşağıya hafif bastırarak, çok fazla değil. Sonra ters tarafını yukarıdan aşağıya böyle. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tekrar üzerine örteceğiz. Yumurtalı olduğu için ben üzerine bez örtmüyorum. Böyle tepsimi tekrar üzerine koyuyorum ve 15 dakika tepside mayalanması için bekletiyorum. 15 dakika tepsimde beklettim. Şimdi bakın çok güzel kabardılar. Bunlar öyle çok fazla kabaran poğaça değil. Şimdi fırına gidiyoruz. Mis. Fırında da göstereyim arkadaşlar. Ortanın bir altı, yüksekte pişirmeyin. Böyle 180 derecede pişirin. Alt üst ayarda. Poğaçalarım güzel pişti, güzel kızardılar. Şimdi bunları fırından alıp şöyle bir ılımaya bırakalım. Sıcak sıcak yemeyelim. Yağlı olduğu için midemize zarar. Şöyle güzel güzel. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı ılıttım. Çok sıcak değiller, çok da soğuk değiller. Şimdi böyle size içini göstereceğim. Böyle elime alınca hafif, ağır değil. Bu çok önemli. Çok kabarmadılar. Üzerinin şekli istediğim gibi olmadı ama olsun, önemli olan tadı. Ya da çatalı iyi bastıramamışımdır. O sıkıntı değil. Şimdi bakın şöyle yapınca hemen havaya kalkıyor. Çok güzel. Ve üzerinin böyle çatlaması önemli. Şimdi içini açıyorum. Şöyle bismillah. Çok güzel iç dokusu da var. Yumuşacık. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Denerseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Sonra görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.